Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da nasıl bedava bir şekilde M yirmi dört deseni alabileceğinizi göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz bedava M yirmi dört deseni alacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, altta görev var. Göreve geliyoruz. Ardından bir dakika, istek atma. Şuradan başarımlar var değil mi? Bak, başarımlara geliyoruz. Bakın şöyle bir şey geliyor. Böyle sizde tabi bu olmayacak. Evo taksisyenin. Şu üzerindeki çarpıya basıyorsunuz. Ben şimdi basacağım. Bir dakika, yanlışlıkla bu oldu. Hep işte arkadaşlar. Eğlence meraklısı bende var. Eğlence meraklısını silelim. Üstünde, üstte, üstündeki şu çarpıya basın. Ardından başarım gir var ya, artısına tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Ve buradan şunu buluyoruz. Bakın bu. Şu Evo Taktis, bir dakika da şurada falan. Bunu, bunu bulduktan sonra üzerine bir kez tıklayıp ekliyoruz. Tamam. Sonra böyle normal bir şekilde üzerine tıklıyoruz. Ve en aşağıya geliyoruz. Tamam mı? Bak, Evo taksini V yazıyor. Evo alanında e, iki yüz maç tamamla. Bakın ben yüz kırk iki tane maç tamamlamışım. Kadim desen M yirmi dört. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. E, yap, e, yaptıktan sonra üzerine bir kez tıkladığınızı alırsınız. Peki Evo alanı hangisidir bilmeyenlerinize söyleyeceğim. Bakın burada Evo alanı yazan değil. Kesinlikle bu değil. E, arenadan şu arkadaşlar. Bakın takımlı ölüm maçı. Bak arena eğitimi değil arkadaşlar. Arena eğitimi değil. Takımlı ölüm maçı. Bunu seçip tamam diyorsunuz. Oyununuzu iki yüz defa oynar, oynuyorsunuz ve ağlıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videomuz biraz kısaydı. Kusura bakmayın lütfen. Bay bay.